Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a niçin kulluk etmiyoruz? Allah'a neden yönelmiyoruz? Allah'ın emirleri neden yerine getirmiyoruz diye yine üzerinde düşünürken sebeplerden bir tanesi onun hakkındaki yanlış düşüncelerimiz. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah'ın size ihtiyacı yok. Siz Allah'a muhtaçsınız. Allah zengindir. Siz fakirsiniz. Allah dilerse sizi yok eder. Sizin yerinize başka milletler getirir diyor. Bu ifadeleri görünce insanların zihninde şu oluşuyor. Ya şeytan daha doğrusu şöyle bir vesvese veriyor içeriye. Diyor ki yani bu böyle kendini beğenmedir bu diyor. Hani bu kibirdir. Bu hoş bir şey değil. Ya bu kötü bir şeydir. Bize öğretilen kötü bir şeylerdendir gibi düşünceler şeytan insanın aklına atıyor. Ve bunun da haşa bir kusur olduğu, bir hata olduğu, yanlışlık olduğu. Ne yani şimdi o kendi kendini hiçbir şeye muhtaç etmiyor. Ben ona muhtacım, ben ona şimdi önünde eğileceğim mi diye düşünüyor insan içeride. Bu aslında Firavun'un tanrılık iddia etmesiyle aynı şeydir. İnsan içinde gerçekleşen olay. Haşa o bir güçtür, ben de bir gücüm demektir. Ne yani şimdi o böyle büyükleniyor, ben de ona karşı eğilip önüne mi eğileceğim? Ona kulluk mu edeceğim? Ve onun kölesi miyim gibi bir algıyla içeride Firavun'un yaptığı ben de tanrıyım ifadesinin benzeridir bizim içimizden geçen düşünceler. Bunun batıl olduğuna dair, bunun hakikatinin olmadığına dair bir şeyleri konuşalım. Biz öncelikle la ilahe illallah diyoruz. Her zaman. Her şeyin en başı, en temeli ve en sonu da yine la ilahe illallah'ta bitiyor. Çünkü Allah'tan başka ilah yok derken Allah'tan başka güç koyan yok, Allah'tan başka kanun koyan yok, Allah'tan başka mülkün sahibi yok, Allah'tan başka varılacak yer yok, Allah'tan başka ibadet edilecek olan yok. Ne sayarsan say, ne söylersen söyle, Allah'tan başka yok. La ilahe illallah o anlamda. Senin nefsin, bizim nefsimiz içeride öyle bir Allah size muhtaç değilim, siz Allah'a muhtaçsınız derken karşısında sanki kendisi dışında bir güç varmış gibi düşünüyor ya. Zaten kainatın sahibi Allah'tır. Bütün varlıkları yoktan var eden Allah'tır. Beni, seni, herkesi, insanı yoktan var eden Allah'tır. Allah insanı yoktan var ettiği için bize o kötü gelen, kendini beğenme gibi gördüğümüz o büyüklenme gibi olan ifadeler zaten sadece ona özgüdür. Sadece onun hakkıdır. Bir tek o söyleyebilir zaten. Evet, bir insan söylerse veya Allah'ın dışında bir varlık, bir güç neyse artık kim varsa yoktur da varlığı iddia ediliyorsa, çünkü Allah Teala diyor ki sadece koyduğunuz isimlerdir diyor. Hani Allah dışında güç iddia ettikleriniz sadece sizin koyduğunuz isimlerdir. Hakikati hiçbir şey yoktur. Eğer Allah'tan başkası büyüklenme iddia ederse o haksızlık etmiş oluyor. Bu haksızlık da bizim fıtratımıza kodlandığı için, yani bizim fıtratımıza, içimize la ilahe illallah kodlanmış. Bunun dışında ne gelirse gelsin bizim fıtratımız onu reddediyor, kabul etmiyor. Bu büyüklenme meselesi de aynı şekildedir. Biz o büyüklenmeyi Allah'ı doğru tanımadığımızda, Allah'tan bile duyduğumuzda kızıyoruz ya. O aslında Allah'ın bizim kalbimize koyduğu onun kodlarıdır. Yani bizim içimize la ilahe illallah özünü koymuş ya, o özdür o tepkiyi koyan. Karşısında gerçek özün sahibi olanı görmeyince ona Allah'ı başka şekilde tanıttıkları için her zaman diyorum ya, bir güç mekanizması, bir zorba, bir kral yerinde oturmuş, işte yaratmış insanları, insancıkları, kendine kullar, köleler yaratmış, dilediğini yaptırıyor.
Çalışın köleler gibisinden bu algıyla bu gerçekten içimize, zihnimize gerçekleşen bir algıdır. Ha, bunu yabana atmayın yani. İnsanlar bundan dolayı Allah'a kulluk etmiyorlar. O Allah'a karşı kibirlenme, bu nasıl kibir eder ki, nasıl büyüklük eder ki, büyüklük edemez düşüncesi de yine bundan kaynaklanan bir şeydir. O büyüklenmeyi kendine yediremiyor. Allah'a karşı kendisi de bir güç iddia ettiği için Allah'a kulluk etmiyor insanlar. Doğru bir Allah inancı içeride olmadığı için. Yani Allah'a yakıştıramamanın sebebi Allah'ı doğru tanımamasıdır insanın. İnsan Allah'ı doğru tanırsa o kibriyanın, o büyüklüğün, ayet zaten diyor lehul kibriya o diyor. Kibirlenmek yani büyüklenmek sadece onun hakkıdır ve ancak o yapabilir. Onun dışında başkası yaparsa haksızlık etmiş olur. Yani kendi malı olmayan, kendi mülkü olmayan, kendisini yaratmadığı, kendisini yapmadığı bir şey hakkında hak iddia etmiş olacak. Bu da Allah'ın malıdır, Allah'ın mülküdür. Allah'ın malı mülkü hakkında sen nasıl hak iddia ediyorsun? Demek ki kibirlenmek, büyüklenmek senin hakkın değil. Sadece ve sadece onun hakkıdır. O öyle söyleyince bizim fıtratımız da eğer onu doğru tanıyorsa ha tamam ona aittir diyor o zaman. O zaman kabul ediyor, o zaman önünde eğiliyor. Yine tekrar ediyorum. Allah'a kulluk etmeyenlerin, Allah'a ibadet etmeyenlerin temel meselelerinden, temel arızalarından bir tanesi de budur. Ona o büyüklüğü yakıştıramıyorlar. Hatta bir ayet bunu söylüyor. Diyor ki neden istiğfar etmiyorsunuz, tövbeye istiğfar etmiyorsunuz? Siz Allah'a büyüklüğü yakıştırmıyor musunuz diyor. Allah bizi kendi yoluna gidenlerden eylesin, hakkını anlayan, hakikatini bilenlerden eylesin.